Aracın eski sahibi aracı antifriz koymasın, aracı başkasına satsın, yeni alan kişi bunun cezasını çeksin ki bu çok sık rastlanan bir durum. Bu yüzden ikinci el bir araç aldığınızda nasıl bir kullanıcıdan, kimden aldığınız çok önemli. Araçlarını bu şekilde umursamayan insanlardan araç aldığınız zaman ikinci el olarak aldığınız için devamındaki tüm sorunlarla siz uğraşıyorsunuz. Düzgün yağ bakımı yapılmadıysa ilerleyen süreçte motorsal sorunlar yaşıyorsunuz. Bakın şimdi bu araca antifriz koyulmamış ve yeni alan kişi, bunu ikinci el alan kişi ne tür sorunlarla karşılaşmış, gelin hep birlikte gösterelim sizlere. Bu aracımızın radyatörü normalde bu şekilde kapalı. Size göstermek için açtık içini. Radyatörün içindeki kalıntılara bakın. Antifrizsiz kullanımdan dolayı bazı delikler kapanmak üzere. İlerledikçe şu kısımda kapalı olan yerleri görüyorsunuz. Böyle içi komple antifriz kullanımdan dolayı böyle paslanmış, tortu yapmış. Radyatör değişimi yapıldı. Aracımızın yağ soğutucusunun içerisi komple pas olmuş. Emme manifold soğutucumuz komple. Emme manifoldumuz soğutuculu bir manifold. Bunların hepsi değişmek zorunda kaldı. Antifrizsiz kullanımın bedeli bu şekilde oluyor. Eski kullanıcısı bunları umursamayıp suyla kullandığı için yeni alan kişi bu şekilde masraf etmek zorunda kalıyor ve buralar böyleyse motor bloğunun halini siz düşünün. Siz araçlarınıza antifriz koyuyor musunuz yoksa ihtiyaç yok, sadece kışın mı kullanıyorsunuz? Yanıtlarınızı yorumlarda bekliyorum.